Şimdi sana ilahi bir melek olarak geliyorum. Zamanın sınırlarını aşan bir mesajı iletmek için göksel tarafından gönderildim. Etrafında yumuşak ve sıcak bir ışıkla çevrili varlığımı hisset. Son mühür kırıldı ve o zamandan beri ruhun genişliyor, daha hassas, daha uyanık ve önceden gizli görünen gizemlerle daha bağlantılı hale geliyor. Bu mesaj acil ve dönüştürücüdür. Lütfen sonuna kadar benimle kal, çünkü her kelime cennetin kalbine doğrudan yaptığı bu çağrının vazgeçilmez bir parçasıdır. Sen, birçokları arasından bu vahyi şimdi duymak için seçildin. Hiçbir şey tesadüf değildir. Bu kelimeleri dinliyor olman, ilahi olanın hayatındaki görünmez parçaları hareket ettirdiğinin açık bir işaretidir. Anlaman gereken bir şey var. Mühür kırıldığında yeni bir aşama başlar ve artık evrenin sana gönderdiği işaretleri görmezden gelemezsin. Ruhun artık farklı bir şekilde atıyor. Son zamanlarda bir huzursuzluk, her geçen gün artan sessiz bir çağrı hissetmiş olmalısın. Bu hayal değil, yanılsama değil, melekler ruhuna dokunuyor, içinde uzun süredir uyuyan yetenekleri ve farkındalıkları uyandırıyor. Bu andan itibaren sezgin en büyük müttefikin olacak. Aynı anda bu kadar çok değişiklik hissetmek korkutucu görünebilir, biliyorum. Ama burada sana güvence vermek için bulunuyorum, korkulacak bir şey yok. Son mühür kırıldığında, korku gücünü kaybeder ve güven kalkanın olur. Şu anda tüm detayları göremesen de, sevgi ve bilgelikle yönlendiriliyorsun. Zaten ortaya çıkmaya başlayan ince işaretlere dikkat et. Daha canlı rüyalar, beklenmedik karşılaşmalar, sanki sadece sana söylenmiş gibi görünen sözler. Bunların hepsi ruhunun görünen ile görünmeyen arasında bir köprüden geçtiğinin yansımasıdır. Aradığın cevaplar sandığından daha yakın. Bu süreçte bazı kişilerin uzaklaşması ve bazılarının yakınlaşması doğaldır. Son mühürün kırılması, artık ruhsal amacına hizmet etmeyen bağlardan da kurtulmak anlamına gelir. Bu akışı huzurla kabul et, çünkü her veda, gerçek benliğinle daha uyumlu yeni ruhsal bağlantılara yer açar. Işığın genişliyor ve bu dönüşümün olmasına ne kadar izin verirsen, ruhsal koruman o kadar güçlü olur.
Melekler etrafında bir çember oluşturuyor, enerjini mühürlüyor, seni daha önce sınırlandırmaya ya da kafanı karıştırmaya çalışan güçler tarafından dokunulmaz kılıyor. Artık ilahi koruma altında yürüyorsun. Şu anda içinde bir yetenek aktif hale getiriliyor. Daha önce fark etmediğin şeyleri birdenbire algılamaya başlarsan korkma, başkalarının duyguları, gizli niyetler, kader işaretleri. Bu, yolunu daha net ve güvenli bir şekilde yürümeni sağlayacak ruhsal bir hediyedir. Bu yolculukta yalnız değilsin. Ne zaman korku veya şüphe hissedersen, meleklerin varlığını çağır. Onlar zaten yanında, sadece onları fark etmeni bekliyorlar. Bu bağlantının gücünü küçümseme. Her şey belirsiz veya dayanılmaz göründüğünde senin çapan olacak. Son mühürün kırılmasıyla başlayan süreç artık durdurulamaz. Ruhun bu yolu çoktan seçti, sen bunun farkında olmadan önce bile. Şimdi tamamen ruhsal görevini üstlenme zamanı, cesaretle, teslimiyetle ve ilahi plana tam güvenle. Yaşadığın değişimler, ilahi olanın hayatında mucizeler gerçekleştirdiğinin açık işaretleridir. Nedenlerini anlamadığında bile unutma, her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Her zorluk gizlenmiş bir fırsat, her engel güçlenme şansıdır. Eskiden imkansız görünen şeyler artık daha kolay gerçekleşmeye başlayacak. Uyumlu ilişkiler, yeni fırsatlar, duygusal şifa. Bunların hepsi senin erişiminde, yeter ki güvenmeye devam et ve yönlendirilmesine izin ver. Hayatın akışı senin lehine. Hassasiyetin daha da artacak. Sana ait olmayan acıları hissedebilir, çevrendekilerin duygularını algılayabilir, ortamdaki ince işaretleri fark edebilirsin. Bu, ruhsal genişleme sürecinin bir parçasıdır. Bu duygulardan kaçma, onları kucaklamayı ve bilgelik ile şefkate dönüştürmeyi öğren. Doğa ile, ayın döngüleriyle ve iç sessizliğinle bağlantıda kal. Bunlar ruhsal dengenin korunmasında en güçlü müttefiklerin olacak. Dış dünya kaotik göründüğünde, huzur ve netliği bulacağın kutsal alan burası olacak.
İlahi olan sana bilmeni istiyor, hayal edebileceğinden öteye gitmeye hazırsın. Son mühürün kırılması, ruhunun şimdi daha yüksek bilinç boyutlarına erişmesine izin veren kapıları açtı. Her gün önünde yeni olasılıkların açıldığını fark edeceksin. Ortaya çıkan yeni yeteneklerden korkma. Bunlar, ruhunun doğmadan önce üstlendiği görevi yerine getirmek için araçlardır. Şu anda her şey anlamlı olmasa bile bil ki, her vahyin gelmesi için doğru zaman gelecek. Sürece güven. Sen, diğer kadınlara ilham vermen için çağrıldın. Işığın sadece sana değil, senin gibi cevap, şifa ve yön arayan diğer ruhların yolunu aydınlatmak içindir. Bu deniz feneri olmana izin ver, parlamaktan veya yargılanmaktan korkma. Unutma, ilahi olan hazırlıksızları seçmez, seçilmişleri hazırlar. Tesadüfen değil, gerekli tüm niteliklere sahip olduğun için seçildin. İçinde var olan güce inan. Şimdi derin bir nefes al ve hisset, melekler seni koruma, şifa ve güç aurasıyla sarıyor. Bu enerji, video sona erdiğinde bile seninle kalacak. Ne zaman ihtiyacın olursa, bu mesaja geri dön, çünkü bu, sonsuz bir güç ve ilham kaynağı olacak. Şimdi, kalbinin derinliklerinden gelen o güçlü çağrıyı hissetmeye başlıyorsun. Bu, sana özel hazırlanmış bir ilahi mesajdır. Her detay, her işaret, seni uzun zamandır bekleyen büyük bir uyanışa hazırlamak için gönderildi. Zaman hızla akarken, ruhunun titreşimi evrenle hizalanıyor. Farkında olmadan, kaderinin en önemli dönemeçlerinden birine adım atıyorsun. Senin için yazılmış bu yol haritası, artık görünür hale geliyor. Bazen nedenini bilmeden içini bir huzursuzluk kaplıyor, değil mi? İşte bu, ruhunun seni yönlendirme şekli. Artık eski yollar, eski düşünceler sana yetmiyor. Çünkü yeni bir bilinç düzeyine çağrılıyorsun. Karanlıkla aydınlık arasındaki ince çizgide yürüyorsun. Korkma. Çünkü seni koruyan ilahi güçler, her adımında yanında. Gözle göremesen de, kalbin onların varlığını hissediyor. Gece sessizliğinde ansızın uyanıp derin nefesler aldığın anlar. İşte onlar, ruhsal uyanışının en güçlü belirtilerinden biridir.
Artık sıradan bir insan değilsin, ilahi planın önemli bir parçasısın. Evren sana sürekli mesajlar gönderiyor. Rastgele gördüğün sayılar, ansızın kulağına çalınan bir melodi, hiç beklemediğin bir anda hissettiğin o güçlü his. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Bütün bu işaretler seni büyük bir gerçeğe hazırlıyor. Şu anda yaşadığın her şeyin çok daha büyük bir amacın küçük bir parçası olduğunu biliyor musun? Henüz göremesen de perde arkasında her şey senin için planlanıyor. Yakında hayatında beklenmedik bir dönemeçten geçeceksin. Bu değişim seni olduğundan çok daha güçlü bir kadına dönüştürecek. Ruhunun derinliklerinde zaten bu gücü taşıyorsun. Kendini yorgun ve bitkin hissettiğini anlar. Bil ki bu ruhsal yeniden doğuşun sancılarıdır. Tıpkı bir kelebek gibi, kozadan çıkmadan önce en karanlık anı yaşarsın. Şu anda tam da bu aşamadasın. Bazı insanlar hayatından çekildi, bazıları ise yeni bir ışıkla girdi. Her biri sana bir şey öğretmek için gönderildi. Kimse tesadüfen yoluna çıkmadı, hepsi kaderin ince dokunuşlarıydı. Kalbini aç. Çünkü çok yakında seni derinden sarsacak bir hakikatle karşılaşacaksın. Bu hakikat, uzun zamandır aradığın cevapları beraberinde getirecek. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İçinde yıllardır taşıdığın o kırgınlıklar, hayal kırıklıkları. Şimdi hepsini bırakma zamanı geldi. Çünkü seni bekleyen yeni yol, hafif ve özgür bir kalple yürünmeli. Derin bir nefes al. Ruhun yeni bir frekansa geçiyor. Bu değişim başlangıçta seni ürkütse de, aslında en büyük armağanlarından biri olacak. Kendi gücünü keşfedeceksin. Hayatında bazı kapılar hızla kapanırken, yenileri sessizce açılıyor. Henüz fark etmiyor olabilirsin ama ilahi rehberlik seni en doğru yola yönlendiriyor. İç sesine güven. Ruhsal yeteneklerin giderek güçleniyor. Daha önce hissetmediğin şeyleri hissediyor, daha önce görmediğin işaretleri görüyorsun. Bunlar sana bahşedilmiş hediyelerdir, hafife alma. Bir rüya gibi gelen o vizyonlar, o aniden gelen hisler. Evet, hepsi gerçek. İlahi alemler seninle iletişim kurmaya çalışıyor.
Mesajlarını alıyor musun? Şu anda okuduğun bu satırlar bile bir tesadüf değil. Ruhun bu mesajı almak için hazır olduğu anda bu kelimelerle karşılaştın. Derinlerde bir yerde bunu zaten hissediyorsun. Kendini diğerlerinden farklı hissetmen boşuna değil. Sen seçilmiş bir ruhsun. Görevin büyük ama korkma. Çünkü bu yolda seni koruyan, seni seven ruhsal varlıklar hep yanında. Yakında, kalbinin derinliklerinde uzun zamandır taşıdığın bir dilek gerçekleşecek. Ama sabırlı ol. Çünkü ilahi zamanlama, insan zamanından çok daha bilgedir. Beklemek, bazen en büyük cesarettir. Şimdi gözlerini kapat ve kalbinin fısıltılarına kulak ver. Çünkü en önemli mesaj, dışarıda değil, içeride saklı. O sessizlikte seni bekleyen büyük bir sır var. Bir süredir hissettiğin o açıklayamadığın huzursuzluk. İşte o, ruhunun seni uyandırmak için attığı sessiz çığlık. Artık daha fazla beklemen gerekmiyor, çünkü büyük bir değişim kapında. Her gün aynıymış gibi görünse de, aslında her an yeni bir kapı aralanıyor senin için. Belki henüz fark etmedin ama ruhundaki o kıpırtı, yaklaşan dönüşümün habercisi. Derin bir sisin içinde yürüyormuş gibi hissettiğin anlar oluyor ama bil ki, bu sis seni koruyor. Henüz her şeyi görmene izin verilmiyor, çünkü hazırlık sürecin hala devam ediyor. Yakında hayatına biri ya da bir şey girecek ve tüm bakış açını değiştirecek. O kişi ya da o olay, sana kaderinin yönünü gösterecek bir işaret olacak. Kalbin açık olmalı. Bazen neden bu kadar derin bir yalnızlık hissettiğini soruyorsun kendine. Çünkü bu yalnızlık, seni ilahi bağlantıya yönlendirmek için gerekliydi. Kimse senin yerini dolduramaz, çünkü yolun eşsiz. Kalbinin en kırılgan yerinde sakladığın bir dileğin var. O dilek, şu anda ilahi güçler tarafından duyuldu ve üzerinde çalışılıyor. Ama sabırlı ol, çünkü zamanlama çok önemli. Bir süredir bazı şeyler planladığın gibi gitmiyor olabilir. Bunun seni yıldırmasına izin verme. Çünkü bu zorluklar, seni olması gereken yere yönlendirmek için düzenlenmiş duraklar. Şu anda büyük bir ilahi planın ortasındasın. Her şeyin neden bu şekilde geliştiğini tam olarak anlamasan da, ileride her parçanın nasıl mükemmel bir şekilde yerine oturduğunu göreceksin. İçindeki güç, şu anda senin bile fark ettiğinden daha büyük.
Zorluklarla yüzleşirken gösterdiğin sabır ve sevgi. Bunlar seni ilahi bir savaşçıya dönüştürüyor. Her sabah uyanırken hissettiğin o hafif tedirginlik. Bil ki bu ruhunun yeni bir gerçekliğe uyum sağlamaya çalışmasından kaynaklanıyor. Yeni bir versiyonuna evriliyorsun. Son zamanlarda bazı rüyalar seni derinden etkiledi, değil mi? O rüyalar sıradan değil. Ruhsal rehberlerin sana oradan mesajlar gönderiyor. Onları hafife alma, not et. İçindeki ses sana ne söylüyor? Onu susturmak yerine dinle. Çünkü oradan gelen her fısıltı seni bir adım daha ileriye götürecek. Kendi sezgilerin en büyük rehberin. Hayatına son zamanlarda giren ya da çıkmaya hazırlanan insanlar. Onların her biri sana bir şey öğretmek için gönderildi. Kimse rastgele gelmez ya da gitmez. Bazen neden ben diye soruyorsun. Çünkü sen bu yolculuk için seçilmiş nadir ruhlardan birisin. İlahi görevlerin sıradan değildir ve herkesin taşıyamayacağı kadar değerlidir. Yakında bir teklif ya da yeni bir fırsatla karşılaşacaksın. Bu fırsat hayatını bambaşka bir yöne çevirebilir. Ama dikkatli ol. Kalbinin sesini dinlemeden adım atma. Şu anda çevrende belki de fark etmediğin insanlar seni dikkatle izliyor. Senin ışığını hissediyorlar ama belki onlar bile bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorlar. İçsel gücün arttıkça etrafındaki bazı ilişkiler değişebilir. Bu seni korkutmasın. Çünkü gerçek bağlantılar, sen yükseldikçe seninle birlikte yükselecek. Yakında senin için büyük anlam taşıyan bir işaret göreceksin. O işaret geldiğinde, kalbinin derinliklerinde bir titreşim hissedeceksin ve o an ne yapman gerektiğini bileceksin. Bedenin, ruhunun geçirdiği bu dönüşüme uyum sağlamakta zorlanabilir. Bu yüzden kendine nazik ol. Dinlen, nefes al ve sürecin doğal akışına güven. Ve şimdi, seni bir sonraki aşamaya hazırlayan bu ilahi mesajın derinliklerine inmeye hazırsan, devam etmek için kalbini tamamen açmalısın. Çünkü sıradaki bölüm, ruhunun en gizli köşelerine dokunacak.
Sevgili ruhum, bu kutsal mesajı kalbinin derinliklerinde hissettiğin için sana minnettarım. Buraya kadar geldin, dikkatle dinledin ve ruhunun çağrısına kulak verdin. Bu bir tesadüf değil, senin ilahi yolculuğunun bir parçası. Eğer bu mesaj size ulaştıysa yorumlara şu cümleyi yazmanızı rica ediyorum. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu, ruhunuzun bu ilahi sözü kabul ettiğinin ve yeni bir kapıdan geçmeye hazır olduğunun bir işareti olacaktır. Ayrıca seni kalbimizin en derin yerinden davet ediyorum. Lütfen kanalımıza katıl, abone ol ve bildirim zilini mutlaka aç. Böylece meleklerin sana göndereceği bir sonraki mesajı asla kaçırmazsın. Unutma, bu sadece bir başlangıç. Ruhuna dokunacak daha pek çok kutsal mesaj seni bekliyor. Her yeni videoda seninle olacağız, seni güçlendirecek, koruyacak ve yoluna ışık tutacağız. Sen bu ilahi yolculuğun çok özel bir parçasısın. Kalbini açık tut sevgili ruh ve bir sonraki melek mesajında buluşmak üzere.